Her yemekten sonra diş fırçalamaya gerek yoktur. Günde iki kere sabah akşam iki dakika ideal bir fırçalama yeterlidir. yirmilik dişler birçok insanda hiç gelişmeyebilir, gömülü bile kalmayabilir, hiç öyle bir organ oluşmayabilir. Dişi alıp hiçbir şey yapmadan süte atın, en yakın diş hekimine gelirin, getirin, kurtulma şansı çok yüksek.
Doğru bilinen yanlışlar, yanlış bilinen doğrular. Bildiğin gibi değil de hepsini masaya yatırıyor. Konunun uzmanına soruyoruz. Gerçekleri öğrenmeye çalışıyoruz. Bugünkü konumuz diş. Ben Sıdal Utkucu.
Merhaba Sıla Hanım. Ben Fatih Cabbar, Yeditepe Üniversitesi'nde Ağız, Diş ve Çene Cerrahisi doçentiyim. Beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Siz de katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Seyircilerimiz merakla bekliyordur diye düşünüyorum. Çünkü konu diş olunca tabii şehir efsanesinden bol hiçbir şey yok. O zaman ilk yargımızda, ön yargımızla başlayalım. Fazla diş fırçalamak diye bir şey vardır.
Doğru. Fazla diş fırçalamak diye bir şey var. Ve gerçekten dişle ilgili çok şehir efsanesi de var. Aslında bir ideali her reklamda göreceğiniz gibi günde iki kere iki dakika fırçalamak. Daha çok fırçalamanın çok büyük bir faydası yok. Aksine e, fırçalarken e, çok fazla fırçalama, eğer bir de sert bir diş fırçasıyla yapıyorsanız aşınmalara neden olabiliyor. Onun için tavsiyem yumuşak diş fırçasıyla günde iki kere ve iki dakika dolu dolu fırçalaması.
Karbonlu diş macunu normal diş macunundan iyidir.
Şimdi kısmen doğru. Aslında biraz ağıza göre diş macunu seçmek gerekiyor. Çünkü e, beyazlatıcı diş macunları daha çok aşındırıyor. Hassasiyet için yapılan diş macunları ise daha az beyazlatıyor. Onun için eğer şikayetiniz hassasiyet, bir diş eti hastalığınız varsa biz bunlara yönelik diş macunu, ama biraz daha rengi açılsın istiyorsanız biraz daha beyazlatıcı macun öneriyoruz. Yani direkt o macun iyi, direkt bu macun iyi demek herkes için çok doğru değil.
Bununla alakalı bir ön yargımız daha var, şehir efsanemiz daha var. Diş macunu markasının bir önemi yoktur. Yani diş, diş macunları arasında bir fark var mıdır aslında, sormak istediğimiz bu.
Aslında kısmen doğru. Yani artık e, teknoloji çok ilerledi, bilim çok ilerledi ve bu bildiğiniz diş macunlarının hepsi aslında çok başarılı ürünler oluşturuyorlar. Yani direkt şu markayı kullanın, bu markayı kullanın diye bir tavsiyem olmayacak. Ama ihtiyacınıza göre o markanın o ürününü seçin diye bir tavsiyem olacak. Şöyle ki örnek vereyim. Benim mesela bir hastam, eşim çok hassasiyeti vardır. Şimdi o gidip aşındırıcı diş macunları kullanmaya kalkarsa bu hassasiyet çok artıyor ve gerçekten çok rahatsız edici oluyor ve fırçalamak istemez hale geliyor. Onun için o tip hastalarda hassasiyet ama lekelerse sıkıntımız biraz daha o zaman beyazlatıcı macunları tercih edebiliriz.
Haftada bir genelde diyorlar beyazlatıcı diş macununa çok E, yıpratıyor.
Hı hı. Gene kısmen doğru, işte aşınmayı engellemek için, ama bu da dediğim gibi çok faktörlü. Yani ideal bir yumuşak bir fırçayla çok bastırmadan ideal fırçalamada aşınmaların daha önüne geçebiliyoruz.
Hı hı.
Yani çoğunlukta aşınmadaki etken, biz Türk halkı olarak onu severiz. Sert fırçayla böyle ağzımıza sokup böyle cayır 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 otuz saniye yaptığımızda temizlendi sanırız. Ama temizlenmez. Daha çok o bastırdığımız yerleri aşındırmış oluyoruz.
Evet. Bir de diş macunu aynı markanın farklı bir macununu aldığımızda bile aslında hemen fark ediyor.
Tabii değişiyor.
O, o değişimi vücut size söylüyor, dişler söylüyor.
Evet. Evet. Evet.
Her yemekten sonra diş fırçalanmalıdır.
İşte gene aynı şey. Doğru değil. Her yemekten sonra fırçalamak zorunda değiliz. Ee, ideal dönemlerde fırçalamamız yetiyor. Çünkü aslında bakın ağzın, tükrüğün dişleri koruyan bir koruyucu zar da oluşturuyor tükrük. Çok fırçalamak bu zarı da ortadan ortaya kaldırıyor. Yani biz tamam diş taşı sevmiyoruz ama çok fırçalayıp o zarın koruyucu etkisinden olmak da istemiyoruz.
Ben plak tedavisine ilk başladığımda her yemekten sonra fırçalamam gerekiyor diye düşünüyordum.
Hı.
Artık yemek yemeyi <laughs> bırakmıştım.
Evet. <laughs> Evet.
Sonradan ortodontistim söyledi iki defa fırçalaman yeterli diye.
Evet. Evet.
Diş fırçası üç ayda bir değiştirilmelidir.
Doğru. Yani diş fırçasını değiştirmekten imtina etmeyeceğiz. Yani diş fırçası ağzınıza giren, her gün kullandığınız ve tabii ki bakteriyle, tükrükle çok bir arada kalan, hiçbir zaman da tam temizle temizlenmeyen bir şey.
Hı hı.
Yani ne kadar yıkasanız da içinde kalıyor. Yani üç ay iyidir, iki ay da iyidir. İstiyorsanız ayda bir değiştirin. Bir zararı yok diş fırçası değiştirmenin.
En fazla üç ay o zaman.
Evet, ama bir fırçayı bir kişi kullanacak. Yani bunu özellikle söylüyorum gerçekten. Çünkü görüyorum yani evde iki diş fırçası var. Kim hangisine olursa onu kullanıyor. Ee, çok olmaması lazım. Bir fırçayı bir kişi kullanacak. Hatta anne çocukta çok var.
Gerçekten.
Yani anne kendi fırçasıyla çocuğu fırçalayabiliyor. O zaman kendi ağzındaki bakteriyi çocuğa geçirmiş olabiliyor. Biliyorsunuz çürük de bir bakteri. Yani taşıyabiliyorsun daha çocukluk çağında. Çocuğun da bebek bile olsa kendi fırçası olacak, annenin de kendi fırçası olacak.
Bir de bebeklerin, bebeklerin fırçaları zaten daha yumuşak olmuyor mu onların ağzı?
Karışmayacak. Doğru. Hem daha yumuşak oluyor hem daha küçük oluyor ağızlarına göre.
Hı hı.
Ama işte günlük koşturmacada, hengamede annelik zor biliyorsunuz. Hemen eline ne gelirse yapabiliyorlar.
Hı hı.
Öyle değil. Çocuğun kendi ürünü kullanılacak.
Dişleri düzgün olanların diş ipi kullanmaları gerekmez.
<laughs> Güzel soru. Bu çok tartışmalı, kısmen doğru. Diş ipine tabii alışamadık. Yani yalan yok. Ben de zorlanıyorum. Ama diş hekimi, diş ipinin faydası da inanılmaz. Yani çarpık da olsa, düz de olsa diş ipini mümkün olduğu kadar kullanmakta fayda var.
Elektrikli fırçalar dişleri daha iyi temizler.
Gene kısmen doğru. Elektrikli fırçaların en büyük avantajı e, yeni teknolojiyle basınç kontrolü olmaları. Az önce dedim ya bir aşındırıyor diye. Elektrikli fırçayı çok bastırdığınızda fırça zaten duruyor. Veya size uyarı veriyor. Bak çok bastırıyorsun, dikkat et diye. Ve işte onların biliyorsunuz ekranlarıyla süreyi ölçüyor. Yani iki dakikayı bulmanızı sağlıyor. Sizin diş fırçalamaya disiplini geliştirmenizde faydası çok. Ama alışkın bir elde elektrikli fırçanın yaptığı şekilde fırçalayabilir.
Bazen elektrikli fırçayla manuelmiş gibi <laughs> sağlayarak da fırçalayabiliyoruz.
Evet, çok olur, onu da yapmamak lazım.
Evet.
Yani onlar hep aşınmayı arttıran şeyler.
Beyazlatma işlemleri zararlıdır.
Güzel soru Sudal Hanım. Ee, gene kısmen doğru. Gene beyazlatma, tabii ki pırıl pırıl inci gibi dişler hepimiz istiyoruz. Gene beyazlatmanın hastayı rahatsız eden kısmı sonrasında gelen hassasiyeti.
Evet.
Beyazlatmadan sonra veya o hassasiyet giderici diş macunlarından kullanmak önemli. Çünkü beyazlatma basitçe dişin üstündeki dişin küçücük kanalları vardır minik minik. O kanallara işte çay kahve dolar, yediğimiz içtiğimiz lekeler. O kanalları boşaltır. Boşalttığı zaman dişin kendi o güzel beyaz rengi ortaya çıkar. Ama o kanallar boşaldığı için de üşür diş. Yani kışın böyle paltonuzu çıkartmış gibi olursunuz.
Hı hı. Hissettim şu an.
Evet, işte o kanalları hemen dolduran şey florlu hassasiyet giderici macunlar yaparsanız o kanallar güzelce dolar ve o üşüme geçer.
<laughs>
Gene bir şey daha söyleyeyim. Hastalarda biz çok görüyoruz. Beyazlatıyorlar ve diyorlar ki bir hafta sonra benim e, dişlerim hemen rengine döndü. Aynı renge döndü. Beyazlatmamışım gibi oldu. Çünkü beyazlatmadan sonra iki üç gün renkli sıvı, renkli gıda tüket-, tüketmemek lazım. Çünkü aynı çay hazır o boşalmış kanalları hop diye geliyor oturuyor. Yani eğer siz dişi beyazlatıp kapının önünde sigara içer, kapının önünde kahve içerseniz garanti veriyorum yani üç dört güne kendi rengine dönecektir.
Peki beyaz dişler daha mı dayanıksız olur hocam? Doğru mu?
Yanlış. Dişin dayanıklılığıyla e, çok alakalı değil. Yani nasıl insanların rengi farklıysa dişlerin de insana göre rengi farklı olabiliyor. Bu beyaz olabilir, sarı olabilir, ne renk olursa olsun. Irklara göre de diş renkleri değişiklik gösterebiliyor. Ama renkle ilişkili değil sağlamlığı.
Çekilen dişin yerini doldurmak için implant şarttır.
Kısmen doğru, kısmen yanlış. E, tabii implant tedavisi artık dünyada altmış yılı geçti, yani çok başarılı, çok iddialı. E, eğer bir sistemik hastalık, bir böyle doktorun belirleyeceği sizin yani durumunuzla ilgili bir e, problem yoksa implant çok başarılı. Ama eğer böyle problemler, ek problemler varsa porselen köprülerde çok uzun yıllardır yapılıyor, kullanılıyor. Yani onları da yapıp mutlu mutlu kullanabilir hastalar.
Bununla ilişkili hemen bir sonraki. Köprü tedavisi zamanla bütün dişleri kaybettirir.
E, yanlış. Köprü tedavisi bütün dişleri kaybettirmez. Ama o boşluğun yanındaki iki diş için bir kesilmek tabir edilen Ayarlanması, planlanması gerekiyor. Düzgün bir kesim, düzgün bir e, porselen yapılırsa eğer o dişi kaybetmezsiniz. Bir de siz bakacaksınız tabii ki. Yani bunların hepsine sen yani günde iki fırçalama artı senede en azından iki kere bir diş taşı temizliği yapılmasını ön koşul koyuyoruz. Yani ön koşul. Eğer bunlar sağlanırsa e, köprüleri çok uzun yıllar kullanabilirsiniz. Yani tabii ki malzeme zamanla eskir ama kontrol altındaysanız diş kaybetmek zorunda değilsiniz, öyle değilsiniz.
Kanal tedavisi yapılan diş ölmüştür.
Ee, kanal tedavisi yapılan diş ölmüştür, doğru. Kanalların içindeki dokuyu alıp çıkartıyoruz ve onu başka dolgu malzemeleriyle dolduruyoruz. Ama bu çok sorar hastalar, diş ölmüştür demek, diş fonksiyon görmüyor, o dişi çekersen bir daha acımaz falan demek değil. Yani o diş gene fonksiyon görüyor, vücuda bir zararı yok. Artı çekerseniz acır. Hastaya hissinde hiçbir şey fark etmez. Yani kullanırken o dişte kanal tedavisi var veya yok, his olarak bir bunun ayırdımına varamaz.
Ayrıca dişin oradaki varlığı tabii çiğnemeyi de etkiler.
Tabii, tabii diş kaybetmemiş olursunuz.
Evet.
Yani sorarlar kanal yapacağımıza hemen çekelim implant yapalım mı diye. Yani dişin durumu çok kötüyse tabii ki bir seçenek. Kendi dişimiz tabii ki hiçbir şeyin yerini tutmuyor. Yani mümkün olduğu kadar kendi dişlerimizi korumak da lazım.
Süt dişleri önemli değildir.
Yanlış. Aslında süt dişlerinin esas yaptığı şey yani çocuğun beslenmesini ve mutlu bir çocukluk geçirmesini sağlıyor. Yani daimi dişler gelmeden bu çocuğun ağız sağlığı güzel olduğu zaman, ağrısı olmadığı zaman, ne bileyim ağzı kokmadığı zaman bu çocuk mutlu bir çocukluk geçiriyor. Tatıyor, yeni deneyimler katıyor, arkadaşlarıyla oynuyor. Bunda sıkıntı çıktığında, ağrı başladığında küçük yaşlarda, e küçücük yaşlarda doktorlarla tanışıyor, genel anestezilere bazen girmesi gerekiyor, yaşadığı hayattan keyif almıyor, sabah kalkıyor, kahvaltısını sevmiyor, öğlen yemeğini sevmiyor, akşam yemeğini sevmiyor. E, belki ağzı koktuğu için arkadaşları onu sevmiyor, oynamak istemiyor ki çocuklar da vahşidir biliyorsunuz.
Çok acımasız da.
Yani özellikle bir sosyal yönünü anlatmak istiyorum. Haliyle diğer aileler, diğer çocuklar tarafından dışlanabiliyor. E, dışlanmış çocuklar sevgi ortamından uzaklaşıyor, birazcık daha böyle topluma tepkili büyüyebiliyor. Çok önemli, çok önemli.
Hı hı.
Onun için yani sağlıklı ağız aynen bir çocuğun kolu kadar önemli büyürken. Bu ilk faktör. İkincisi, e, süt dişleri daimi dişlerin rehberi gibi. O dişlerin belli dönemlerde düşerken altından gelen dişlere yol açıyorlar. Haliyle vakti gelene kadar o dişi ağızda korumak önemli.
Çünkü arkadan gelen dişler çapraşık olur, daimi dişler. Biz o süt dişleri vaktinde düşsün ki arkadan gelen sağlıklı ve güzel bir diş yapısı da oluşsun isteriz. Üçüncüsü, o küçücük süt dişi hastalıklarından öyle büyük apseler böyle gelebiliyor. Çocukların ağızları şiş şiş kocaman kocaman geliyorlar ki bu tabii ki genel sağlığını etkiliyor.
Tabii.
Beslenemiyor, yapamıyor, bu yapamıyor. Çok önemli. Yani ilk diş çocuğun ağzında çıktığı an anne baba bakacak. İlk bir tane böyle çıktığı an o diş fırçalanmaya başlayacak. Şakası yok. Aynen günde iki kere o diş ama fırçayla ama bir tülbentle fırçalanacak.
Herkesin yirmilik dişi vardır. Ben benimkilerin olduğundan <laughs> şüpheliyim.
Evet.
Röntgende gördüğüm için olduklarını biliyorum ama herkesin yirmilik dişi var mıdır hocam?
Hı hı. E, yanlış. Herkesin yirmilik dişi yoktur. E, yirmi yaş dişi biraz, yani dişler bir organ sonuçta ve kullanmadığınız organ körelir. Bu vücudun temelidir. Yani kolunuzu çalıştırmazsanız kol kasınız gitgide erir, erir, erir ve en son artık hiç çalışmatırmazsınız, tamamen kaybolur gibi olur. yirmi yaş dişleri de biz daha geçmiş çağlarda, yani insanoğlu biraz daha ilkel yaşarken, çiğ yerken, ateşi bulmadan önce veya işte dağda bayırda geyik avlayıp onu böyle orada yerken kullandığımız dişler.
Çiğ yerken belki.
Alet yapıyoruz, yontuyoruz, ısırıyoruz, savaşırken kullanıyoruz, ısırıyoruz. Daha güçlü çenelere ve güçlü dişlere ihtiyacımız var. Ama artık yok. Ee, kullanmıyoruz. Hazır gıdalar yiyoruz, yumuşak gıdalar yiyoruz. Haliyle yirmi yaş dişleri aslında özellikle bizim nesillerde Sıdalan'ın bayağı kayboldu. Yani çok hasta görüyorum ben. Üst yirmi yaşları var, alt yirmi yaşlar hiç oluşmamış, gömülü bile değil. Yani diş sayısı beslenme alışkanlığımızla bile birlikte ufak ufak azalıyor.
Daha da azalır mı peki?
Daha da azalabilir. Yani yemeği bırakırsak azalacaktır çünkü fizyoloji devam ediyor. Mesela alt ön dişi de olmayanlar şimdi çıkmaya başladı. Yani o da yirmi yaşın bir sonraki versiyonu olacak herhalde. İnsan dört sıfır falan.
<laughs> Herhalde o zaman.
<laughs> Bilmiyorum.
Peki yirmilik dişimizi çektirmek zorunda mıyız?
yirmilik dişi çektirmek zorunda değilsiniz. Yani hiçbir dişi çektirmek zorunda değilsiniz. Haliyle yirmiliği de çektirmek zorunda değilsiniz. Ama hangi diş sıkıntı yapar, tedavi edilemez durumdaysa onu çektirmek lazım. yirmi yaşları da keza öyle. Yani yirmi yaşının olduğunu bilmek lazım. yirmi yaşın ne sıkıntılar çıkarabileceğini bilmek lazım. Ondan sonra çektirmeye gerek yoksa çektirmezsiniz. Bunu zaten hani çene cerrahları sizi yönlendirecektir.
Diş telleri sadece çarpık dişler içindir.
Güzel soru. Yani benim kişisel fikrim e, diş tellerini e, çok insan takmalı. Yani diş teli böyle en ufak çarpıklıklarda bile yapılması lazım. Kişisel fikrim ki çene cerrahıyım, direkt branşım olmadığı halde. Çünkü en ufak çarpıklıklarda bile temizlenemez hale geliyor orası.
Ve o temizlenemez hale gelmesi de oradan çürüklere, diş taşlarına, ağız kokularını açıyor. Onun yerine genç yaşlarda, ufak çarpıklıklarda bile kısa süreli ortodontik tedavilerle bu sorunu ortadan kaldırabiliyorsunuz.
Diş fırçası değmiyor değil mi hocam çarpık dişte?
Değmiyor, evet. Yani aynen böyle oluyor hatta örnek olarak. Şöyle fırçalasanız bile işte bu arkalara değmiyor. Ama diş macununun o ferahlatıcı etkisiyle siz değdi sanıyorsunuz.
Hı hı.
Temizlendi sanıyorsunuz. Ama oraya beş sene boyunca belki hiç değmedi fırça.
Bir yaştan sonra diş teli takılmaz.
Yanlış. Eskiden öyle bir inanış vardı. Artık bizim elli yaşında, altmış yaşında gerçekten hastalarımız var. Yani diş teli takmaya engel değil yaş.
Peki hocam enselik kullanımı belirli bir yaşa kadar mı?
Takabilirsiniz. Enselik kullanımı şöyle, evet, yani artık bir yetişkinde e, enselik veya yüz maskelerinin bir faydası olmaz. Yet, onlar da büyüyen çocuklarda biraz daha böyle çeneleri e, şekillendirmek için kullanılan ürünler. Görürsünüz toplumda alt çenesi önde, üst çenesi önde insanlar vardır.
Hı hı.
Onlar küçük yaşta o tip maskeler ve enseliklerle engellenebiliyor.
Evet.
Ama bir yaşa büyüdü artık. Yani büyüdük, ben şimdi kaç yaşına geldim. Benim böyle bir sıkıntım olsa çözümüm artık ameliyat.
Evet, çünkü kemik artık sertleşmiş oluyor, oturmuş oluyor değil mi?
Evet, çekerek ileri geri hareket ettiremiyorsunuz ondan sonra kemiği.
Darbeyle düşen diş artık kaybedilmiştir.
Yanlış. Yani darbeyle düştüğü an e, dişi, yani en yakınlarda her zaman olan şey süttür. Hep öyle deriz.
Hı hı.
Düştüğü an hiç dişi yıkamadan, etmeden, kurcalamadan bir süte atıp mümkün olduğu kadar çabuk yakındaki bir diş hekimine gelsinler. O diş sağlamsa, çekim yeri güzelse e, yerine koyup sabitlenerek ağızda kalabiliyor. Çocuklarda özellikle çok başarılı. Yani elli yaşında bir insanda koyduğunuzda belki tutmayabilir. Ama çocuklarda özellikle çok başarılı. Yani sakın diş düştü artık yapacak bir şey yok demesinler. Hemen dişi alsınlar, bir süte atsınlar, hiç kurcalamasınlar, zımparalamasınlar, peçeteyle silmeye çalışmasınlar. Süte atsınlar, çocukla beraber kucaklayıp dişi koşa koşa gelsinler.
Kalsiyumdan dolayı mı süte koyuluyor?
Süt aslında şey, hem tabii kalsiyum hem de süt yapısı itibariyle kendi bakterisi daha hakimdir sütün.
Hı.
Yani her yabancı bakteri sütün içinde yaşamaz. Yani evet süt olur, bozulur, yoğurt olur, öyle böyle olur ama kendi bakterisi de güçlü bir bakteridir.
Hı hı.
Artı biraz besleyicidir. Yani o koptuğu zaman o dişin üstünde lifler vardır, belki diş eti parçaları falan olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Onları nemli tutmak gerekir. Ve su çok pis.
Evet.
Yani su orada sokakta bulduğunuz şey çok pis. Süt nispeten daha iyi bir koruma sağlar.
Evet. Şeker çürüye neden olur.
Doğru. Yani şeker çok etkili. O kadar etkili ki yani şeker hiç kullanmıyorsanız neredeyse hiç çürük olmaz. Yani o zaman gerçekten bir yerlerden E, kapmanız gerekir. Çünkü şeker çürük bakterisinin temel besini. Çürüke neden olan streptokoklar şekerli ortam asidik olur. O ortamda ürerler, şekeri severler, şeker dişe yapışır ve her zaman oradan başlar. Şeker tüketimi çoksa, bakın bu önemli, ne kadar fırçalarsanız fırçalayın, bir noktada ne yazık ki fırçalayamayacaksınız, atlayacaksınız bir şeyleri ve bir yerlerde çürük olacak. Şeker kullanmıyorsanız da ara sıra atlasanız bile çürük riskini çok azaltıyorsunuz. Yani şeker çok tehlikeli. Özellikle çocuklarda eve şeker almayın.
Bir de
Şekerciler kızmasın bana ama <laughs> eve şeker almayın yani.
bir de çocuğun çocuğun dişini düzenli fırçalamak da zaten zor olsa gerek.
Zor ama alışıyorlar.
Hı hı.
Yani ben kendi çocuklarımda dediğim gibi test ettim.
Hı hı.
Tabii ki direniyorlar. Tabii ki sevmedikleri bir şey.
Hı hı.
Fakat e, çocuklar anneyi babayı takip ediyorlar.
Tabii.
Yani çocuğun önünde şöyle bir iki kere fırçaladıktan sonra eline fırçayı veriyorsun.
Hı hı.
O zaten bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ondan sonra alıp fırçalıyorsun. Bunu dedim ya, bebeklikten başladığınızda yapıyorlar.
Hı hı.
Normalleri oluyor ve önemini de anlatmak gerekiyor. Bak dişlerin çürür, yapmak lazım.
Evet.
Korkutarak değil.
Hı hı.
Ama hani dişlerin çürümesin diye bunu yapmak lazım. Fırçalıyoruz. Biz çok önemli fırçalamak diye bahsettiğinizde yapıyorlar.
Hı hı.
Ee, çok da iyi uyum sağlıyorlar. Yani macun gibiler. Nereye yumuş, yoğuruyorsunuz oraya gidiyorlar yani.
Hı hı. Tabii. Diyet içecekler dişleri çürütmez.
Ee, diyet içeceklerin içinde e, yapay tatlandırıcılar var.
Hı hı.
Yani bildiğiniz doğal şeker yok. E, haliyle yani asidik ortam burada esas olan şekerle beraber. E, o da bir asidik ortam. Tabii ki şuraya etkisi olur.
Diş ağrısı çürük var demektir.
Evet. Yani diş durup dururken ağrımaz. Her ağrı çürük değildir ama diş ağrırsa yani yüzde seksen doksan çürük vardır. Hemen gitmek gerekiyor doktora. Yani tabii ki çürük dışında diş eti ağrıları, onlar bunlar falan da var ama sağlıklı organ ağrımaz durduk yere.
Hı hı. Sarımsak veya rakı basmak diş ağrısına iyi gelir.
<laughs> Yani sarımsağın tabii faydası yok. Yani rakının da hiçbir faydası yok. Ama <laughs> belki unutabilirsiniz ağrıdığını <laughs> dişinizin, öyle diyeyim. Ama ne yazık ki öyle rakılı pamuk veya şeyler, e, sarımsak basmaklar falan faydalı değil. Aksine diş eti ve çevre dokuları yakabiliyor.
Hmm.
Yani orada böyle lokal bir irritan, bir lokal bir e, rahatsız edici bir etkisi olabiliyor.
Tahriş.
Evet.
Benim sorularım bu kadar hocam. Sizin ilave etmek istediğiniz bir şey varsa seve seve.
Ee, teşekkür ederim çağırdığınız için. Yani tabii bizim e, Mesleğimizde şehir efsaneleri çok. Yani bu ve bunun gibi birçok soruyla karşılaşıyoruz ve dediğim gibi hala yenileri oluyor.
Hı hı.
Yani hani hiç e, duymadığım, aklıma gelmeyen sorular beni de şaşırtıyor. Yani ne cevap vereceğimi bilemiyorum. E, hani bence sizin sorularınızda en önemli şey çocuklardı.
Hı hı.
Çünkü çocuklar konusunda e, bilgi veliler çok edinemiyorlar, doğru bilgi edinemiyorlar. E, gene altını çizerek özellikle söylemek istiyorum. Yani bizim velilerimiz oluyor. Yani hocam diyor günde bir litre kola içiyor. Yani çocuk altı yaşında. Yani diyorum bu çocuk çıkıp yani çalışıp eve kola kendi almıyor.
Evet.
Bu eve bu kolayı alan biri var. Bunu almayın. Ama o zaman çok ağlıyor. Ağlar, unutur bir nokta sonra.
Evet.
Yani çünkü yani bir kola, bir litre kola veya çok çikolata yemek yani doğal değil.
Sadece dişe de değil zararı.
Evet, şimdi benim de çocuğum var.
<laughs>
Yani tabii ki arada sırada böyle bir böyle ödül gibi bir tane iki günde bir böyle bir küçük çikolata bir şey vermek gerekiyor. Ama onu da bilinçle vermek, çocuğa biraz anlatarak vermek gerekiyor. Ee, bence çocuk sağlığını toparlarsak, çene cerrahiyim, direkt işim çocuklarla değil ona rağmen, yani çocuk ağız sağlığını toparlarsak Türkiye'yi çok böyle sağlıklı, pırıl pırıl bir hale getireceğiz.
Hı hı.
Diş tedavileri biliyorsunuz pahalı, ucuz değil.
Evet.
Küçükken yapılan birkaç davranış değişikliği bize ya hem ülke ekonomisine hem aile ekonomisine çok fayda sağlayacak, hem de mutlu mesut, sağlıklı yetişeceğizdir.
Ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun çağırdığınız için. Çok keyif aldım.
Teşekkür ederiz. Bildiğin Gibi Değil'in bu bölümü sona erdi. Bir sonraki bölümde yeni konularla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.